Evet. Şirvanşahlar Sarayı kompleksine gelmiş bulunuyoruz. Evet, şu anda Şirvanşahlar Sarayı'nın avlusundayız. Şurası divan olarak geçiyor. Burası saray. Şu aşağı kapıdan heyet bölgesine iniliyor ki şuradan biraz sonra oraya ineceğiz. Burada Şirvanşahların mescidi ve aile kabristanlığı bulunuyor. Şöyle gösterelim. Aile kabristanlığı bulunmakta. Evet. Burası mescidi. Tam da karşımızda da alev kuleleri var. Alev kulelerinin hemen yan tarafı da Dağüstü Parkı. Evet, Şirvanşahlar Sarayı'nın avlusundayız yine. Avludan ilk olarak divan giriyoruz. Burada Şah Türbesi de mevcut. Evet, giriş yapıyoruz. Burası divanın kurulduğu yer.
Şimdi Şirvanşahlar Sarayı ile ilgili biraz bilgi verelim. Şirvanşahlar Sarayı İçerişehir'in en önemli eserlerinden bir tanesi. Günümüzdeki binaları daha çok on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda inşa edilen ve iki büyük iki küçük giriş olan saray sur içine alınmış oldukça geniş bir alana yayılan büyük bir külliye şeklinde. Kusursuz oymaları ve pencereleri ile keskin hatlara sahip olan saray kocaman, etkileyici ve muhteşem gözüküyor. Evet. Saray kompleksinin içinde pek çok kapı, cami, hamam ve anıt görülebiliyor. Saray mescidinin yanındaki türbenin taç kapısında adı geçen Mimar Ali'nin sarayı yapan başlıca mimar olabileceği ileri sürülüyor. Şirvanşahlar Sultanı Halilullah zamanına ait olduğu düşünülen sarayın iki katlı harem kesimi ve diğer mekanlarla saray bölümü de bu tarafta yer alıyor. Evet, şimdi e, bu teknik bilgiden sonra e, bir önce söylemiş olduğumuz üzere e, Şirvanşahların e, ibadetlerini yaptıkları mescidi görüyorsunuz. Hemen yan tarafında kabristanlık, aile kabristanlığı deniliyor burada. Bunu görüyoruz. Evet, avlusu ve büyük bir külliye şeklinde. Şimdi sarayın içerisine gidiyoruz. Evet, Şirvanşahların seceresini burada görebiliyorsunuz. İçeride o zamandan kalma bir takım değerli eşyalar mevcut. Yine kilim ve halılar.
Şirvan'ın on beşinci asırdaki üç şahı birinci İbrahim, birinci Halilullah, Ferruh Yas- Yaser. Şirvanşah İbrahim, Şirvanşah Halilullah ve Şirvanşah Ferruh Yaşar. Şirvanşahlardan kalma eserleri görüyoruz. At için bir takım eşyalar, kemerler,
Getdikcə hüsnü ilə ziyadə nigarının, gəldikcə dərdinə betər et mübtəla.
evet, Kur- Kur'an büyük ihtimalle onlar döneminde.
Mülaziməti etibarca qıl qabili səadətü əvvəla.
O, evet.
Zəif ruh tənimi xilvətində kim vəqtindən mümkün ola yetirmək səfa.
Evet, zamanın kıyafetleri, memurluk mektebi bölümü.
Evet. Bazı girişler maalesef kapalı. Aşağıya mahzenler var muhtemelen. Oralara girişler kapalı.
આપણે હસું કે નહીં આ
Kolay gelsin. İçerişehir değil mi?
Bəli, bəli.
Yani minyatür olarak. Evet. Biz şu anda şöyle zirvedeyiz.
Evet, ən yüksək zirvədə.
Evet. Peki kolay gelsin.
Teşekkürler.
Buralarda hava delikleri mevcut. Muhtemelen. Evet. Sarayın daha ötesi yok sanırım değil mi? Yani buradan
Yok, oradan işte çıkış o tarafa.
öyle mi? Bir burada taraf var. Tamam. Teşekkürler. Evet. Sarayı bu şekilde görüntülemiş olduk.
Size de kolay gelsin. Evet, şimdi Şirvanşahların mescidine ve kabristanlığına bir göz atalım. Burada geniş bir avlu var. Bir kümbet görüyorum. Evet. Evet, kümbet Seyit Yahya Bakuvi'nin türbesiymiş.
Evet, türbenin içerisine girmiş bulunuyoruz. Evet, Şirvanşahlar Mescidi ile devam ediyoruz. Burada da bir giriş kapımız mevcut. Evet. Mescit sanırım kapalı. Buradan da bir giriş kapısı mevcut. Ana giriş kapısı. Evet, şimdi işlemelere bakar mısınız? Şirvanşahların türbesi oluyor. Evet. Evet, ruhlarına lillahil Fatiha. Şah Mescidi'ndeyiz. Şirvanşahlar Mescidi. Üst kısımdan kapalı olduğunu sandım ama e, Bismillahirrahmanirrahim. Alt bölümden içerisine giriş yapılabiliyor. Görüldüğü üzere. Küçük bir mescit ama tarih kokan bir mescit.
Şah Mescidi'nin hemen yan tarafında biraz önce söylemiş olduğumuz gibi Şirvanşahların e, aile kabristanlığı vardı. Evet, sarayın avlusunda bulunan eklentileri de bu şekilde sizinle paylaşmış olduk. Şimdi çıkışa yöneliyoruz.